Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
The story of Master Cygnus is known to all.
Bugünkü Orclar Ölmeli bölümünün kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oh, Master Cygnus taught my hero, Maximilian.
Evet, şu anda hikaye bölümüne devam.
Yes, he tried to teach your hero. He was my teacher as well.
Bunu bitirmemiz lazım. Ve şu anda karakterlerin öğretmenlerini görüyoruz.
Don't test me! Sorry, Sorceress. What is not known is the story of his best friend, the elf Vorwick.
Bilinmeyen şey ise en iyi dostu olan Elf Warlock hikayesi. Evet.
Human and elf fought side by side, the most talented war mages of the Orc.
İnsan ve elf düzeninin en yetenekli savaş büyücüleri yan yana savaşırdı. Vay, bunlar birlikte savaşırmış.
Before infighting forced the Horde into small factions, they used massive traps and defeated the largest orc armies.
Sürü kendi içlerinde kavga yüzünden ufak gruplara bölünmeden önce bu büyücünün devasa tuzaklar kullanarak en büyük ork ordularını yenmeye başardılar diyor.
Cygnus and Vorwick were the best young war mages of their generation.
Cygnus ve Warwick neslin en iyi genç savaş büyücüleriymiş bunlar arkadaşlar.
But when their final test came,
Evet, vay şu adamlara bak, karizmalarmış ha.
only one.
Vallahi birisi büyücü, birisi çift elli bıçak. Ben çift el bıçakları her zaman seviyorum arkadaşlar. Çift el kılıçları. Başlangıç ise çatallı yıldırım asası özel hareket yeteneği ölü taklidi. Başın ev kısa kılıçları özel hareket yeri ışınlanma. Dev fırlatan devam edelim. Dev fırlatan bu neymiş? Mega patlayıcı fırlatır. Hazır kurulabilir sadece savaş senaryolarında. O değişik savaş senaryosu. Lav çukurları savaş senaryosu 150 yıl önce. Bundan 150 yıl önce herhalde bunları bunlarla mı şey yapıyoruz?
Here we are once again, friend Vorwick, fighting the largest orc armies ever assembled.
İşte yine birlikte dostum Warwick gelmiş en büyük ork ordularıyla savaşıyoruz.
I welcome you, friends.
Ben memnunum dostum Cygnus.
I am curious about I.
Orkların neyin harekete geçirdiğini merak ediyorum. Kabul etmesi ki amacın uğruna ölmekte bizim düzen
They are far more willing to die for their cause than our own war mages.
büyücülerinden çok daha istekliler. Evet.
They're definitely stubborn.
İnatçı oldukları kesin.
Or perhaps Perhaps.
Burada şu kısımlar var. Şunları değiştirebiliyor muyuz?
No.
Savunmaya geçtiğiniz B'ymiş arkadaşlar.
Their numbers are no match for my strength and your chosen.
Ha, bunlar varmış. Şu büyücüyü alsak iyi olur abi. Şöyle. Şunu bir çıkart. Bunu koyabiliyor muyuz? Açmıştım ben bunu ama koyamıyoruz ya. Çok kötü. Koyabilseydik çok iyi olacaktı. Şimdi bunlar var. Bu var. Abi dikenli tel var. Bunlar var. Şöyle. Burada şunlardan da koyabiliriz. Şu yer kısmını yanlardan koyacağız abi. Bunların hepsi buradan geliyor. Şuraya dizebiliyor muyuz? Diziyoruz. Ama ta buradan geldiklerine göre abi 20.000 diyor ha. Bir de az buz değil. B'ye bakalım. Bizim çamur bataklığımız var mıydı? Çamur bataklık vardı ama burada yok. Ha burada. Abi bunu koyalım. Tamam mı? Bu ne olur ne olmaz. Veya bir sıkıntılı gibi gözükse de Nereden geliyor? Şuradan geliyor abi. Şuradan geliyorlar. Şöyle. Eyvah, yanlış oldu ama olsun.
Perfection.
Şöyle. Güzel. Şöyle. Şöyle.
Very good.
Bayağı iyi. Şuraları da doldursam mı ya?
Here's where they will fall.
Şöyle.
One of these here.
Çok şey koymuşum ama. O Shift 1. Shift 2. Shift 2. Oo, çok iyiymiş lan bu. Bunu döndür. Böyle döndürsek yok. Böyle abi, böyle olacak bu. Tam şuraya koysak.
Meet them with force.
Ha, biz biliyoruz buna, anladım. Shift 1. Bunu nereye koyabiliyoruz? Şöyle. Shift 1. Buraya koyabiliyor muyuz? Koyuyoruz. Tamam. Şöyle.
I love this device.
Bence iyi oldu. Şimdi şunların kenarlarını abi. Dikenli. Niye koyamıyoruz? Ve yavaşlatıcı koysak mı? Şöyle altına da
Perhaps one of these.
hop, bunu sat. Şöyle bataklık abi. Umarım
No better spot than here.
güzel olmuştur ya. Şuraları niye koyamıyoruz şunlardan? Sadece buraya koyabiliyoruz abi. Burada hiçbir şey koyamıyoruz. Bu çok kötü. Ha.
An excellent location.
Tamam. Bence oldu. Oo, böyle büyü atıyor. Bu ne? Ha, sağ tuş basılı tutunca bir şeyler oluyor. Tamam. O zaman süreyi sal abi. Biz binelim.
It's time to begin.
Ha, böyle atabiliyoruz. Tamam. Neyle atıyoruz? Oo, tamam mı? Çok iyi. Şöyle. Vurduk mu? Vurduk. Abi çok iyi. Hop güm. Hop güm. Hop güm. Hop güm.
Hadi. Oha, okçu gelmiş. Okçular buraya gelmiş lan. Bence geçeriz diye tahmin ediyorum da. Allah. Şu devleri şuraya. Şöyle. Çok kalabalıklar abi. Aşırı kalabalıklar, işlere geçiyordu. Hadi. Yalnız oradan geçiyorlar abi. Bizim o bölgeden geçtiler. Biz buradan inelim. Baksana. Neredeyse geçiyorlar. <laughs> Lan. Lan. Bak ya. Şöyle yıldırım çarpması. Gel buraya. Gel buraya. Vay, son anda ha. Doldur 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 doldur. Doldur.
Very good.
Shift 1. Devler.
A worthy foe.
Çok iyi.
And down it goes.
Bitti mi? Vallahi bitti.
We were lucky this time.
İyi ya, 40'ta 40 geçtik. Dalga 2 muhabbeti geliyor. B'ye basıyoruz, daha bölgeyi açamıyoruz. Anlaşıldı. Şimdi abi. Ne yapacağımı ben biliyorum şimdi.
No better spot than here.
Tamam mı?
Perhaps one of these.
Buraya yavaşlatma atacağım. Oradan indirmeye çalışacağım. Bin. Tam bölgeye. Haydi bakalım. İkinci dalga geçebilecek miyiz? Veya kalabalık geliyorlar orklar. Şimdi. Yavaş değil. Güm. Şimdi. Güm. Şimdi. Güm. Çok iyi. Devam.
Çok iyi. Devam abi. Çok çok iyi. Çok süper. O yavaşlatma taktiği çok iyi oldu. Geçen şu anda yok gibi. Şöyle arkadakileri indirirsek. Abi çok kalabalık geliyorlar. Aşırı çok kalabalık geliyorlar. Hadi yavaşlayın. Çok iyi. Çok iyi. Nereye? Şuraya. Şöyle hemen kısa menzilli. Hemen. Abi çok aşırı kalabalıklar ya. Geçiyorlar mı? Az daha geçiyorlar yani. Abi direkt hemen şey kurmamız lazım ya. Hop. Şöyle karışık kuracağım.
One of these
Yürü abi, yürü yürü. Öl lan, öl öl. Öl öl öl.
That won't be the last.
Öl. Devam devam devam, çok iyiyiz.
Another threat.
Bence gayet iyiyiz ya şu anda. Lan. Lan dev. Güzel. Senin de kafadan. 12'den vuruyoruz, kafadan vuruyoruz. Ha. Güzel. Bu dalgayı da atlattık. Buraya maalesef böyle yapmak zorunda kaldım. Şundan da şey buz dizemiyoruz değil mi? Aynen dizemiyoruz. Abi bunları bir düzeltmem lazım. Bunları bir düzeltmem lazım. Şimdi bunu da sat. Buraya tekrar şu şekilde. Sonra bunları dizelim abi. Bunlar da bize yardımcı olsun. Yoksa işimiz zor.
Here's where they will
Gerçekten işimiz zor gibi.
locate.
Bayağı iyi oldu. Sonra tekrar bir yavaşlatma dizelim. Dizemiyor muyuz? Heh. Buraya koyabiliyoruz. Başka yere koyamıyoruz. Şöyle.
Bence oldu. Tekrar abi binelim hemen şeye. Evet.
I'm ready to start.
Hadi. Hazırız. Gelsinler. Sürü geliyor, sürü. Umarım bu sefer de geçeriz. Şöyle. Çok iyi. Yalnız kuru kafa veya kasıyoruz ha. Devam et abi. Bir daha. Veya iyi. Veya iyi. Devler çok geliyor. Çok kalabalık devler geliyor. 19 20. İn.
Well, that's a challenge.
Şöyle, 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 şöyle. Gelin lan. Gel, gel. Size gelin. Size gelin.
Here where they will fall.
Devam et, devam et.
Very well.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bir yandan diziyoruz, bir yandan. Oo, deve bak, dev. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Ha. Ha. Ay, evet. Şu dev fırlatıcı çok iyi ya. Shift 1. Kurabiliyor muyuz başka? Şuraya da kuralım. Ne olur ne olmaz. Garanti olsun. Bence iyiyiz ya. Burada da geçtik. İyi. Şöyle hemen hop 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 hop.
A vile creature, dead.
Tamamdır. Haha, nasıl fırlatıyor? Karşı tarafa uçurdu valla.
Not sorry to see that one gone.
Öl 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 öl.
A vile creature, dead.
<laughs> Ne oldu lan dev? Ha?
Hop. Aa! Ölü taklidi yapıyor. Ha böyle de canını dolduruyor. Güzel. Değişik bir karaktermiş. Güzel. Evet arkadaşlar, buraları doldurmamız gerekiyor. Şöyle tekrardan dolduralım.
No better spot than here.
Şuradan da geliyorlar ya.
This should work.
Bence iyi oldu ya. Bayağı iyi dizdik. Güzel. Tekrar son dördüncü mü beşinci dalga.
Prepared as always.
4. Tekrar buradan böyle indirebildiğimizi indireceğiz uzaktan. Ondan sonra bu dalgayı da bitirelim. Geliyorlar geliyorlar. Hazır. Ateş. Güm. Ateş. Güm. Ateş. Güm. Ateş. Çok iyi ya. Yavaş. Şöyle biraz yakına attım bilerek. Devlere de vursun diye. Güm. Ateş. Hadi bakayım. Veya iyi. Öldürme serisi. 24. Çok kalabalık geliyorlar. Şöyle yakına yakına devlerin olduğu bölgeye. Hop. Çok iyi. Şöyle. Geçemezler ya. Ya bunlar otomatik atsaymış çok iyi olacakmış ya. Geçemezler, geçemezler. Allah'tan bu şeylerimize saldırmıyorlar var ya. Saldırsalar daha da sıkıntı. Bayağı iyi, bayağı iyi. Hala ordu devam ediyor. Sürü geliyor. Gayet iyi, gayet iyi. Geçmez, geçmez. Geri fırlatıyorlar bak, dev fırlatıyor, haritadan görüyoruz. Çok iyi. Geldikleri gibi geri gidiyorlar vallahi. Buradan bayağı bir azalttık. Buradan önden azaltmasak var ya, arka tarafta kesin bir sürü şey kaçırırız orkları. Gayet iyi, gayet iyi devam. Aha vuramadık lan. Şöyle yapalım dur. Evet, devlerin oraya güm. Çok iyi. Abi çok kalabalık devler geliyor. Son bir tane daha atıyoruz. Hemen iniyoruz abi. Hop hop hop. Güzel. Buradan da geliyorlar. Vay uyanıklar.
Who's next?
Çabuk çabuk çabuk.
Perhaps one of these.
Diz şöyle. Ha.
One of these to spare.
Tamamdır. Bence rahatlıkla geçtik ya. Çat.
Now, let's go.
Çok seri sağ tuş yapıyor ya bu da. Çok seri sağ tuş yapıyor. Bitti mi? Daha son tur, son dalga var. Onu da halledeceğiz şimdi. Tamam mı? Buradan geçen var mı ya? Şöyle şuraya kuramıyoruz, tamam. Abi devam edelim şöyle. Şuraları kuramıyoruz ya.
Perfection.
Hop dur. Sonra devam abi. Bunlara devam.
Perhaps one of these.
Buraya da kuramıyoruz. Buraları kuramıyoruz. Şöyle kurabiliyoruz.
Very good.
Çok iyi. Tamam. Bence 10 numara oldu. 10 numara 5 yıldız. Dalga 5'i de atlatalım. Sonra videoyu sonlandırırız arkadaşlar.
Yes, I am prepared.
1000. Tam şöyle şuraya hedef alalım. Son dalga. Haydi bakalım. Çok büyük bir sıkıntılı bir dalga. Oo, CRAGG geliyor. CRAGG ne ya?
Our old friend CRAGG has shown up to fight.
Eski dostumuz CRAGG savaş alanında. Oo, sıkıntı büyük.
Savor the trance.
Geliyor evet. Yıldızların orada bak. Orada orada orada. Eyvah eyvah. Oha. CRAGG. Bu ne yapıyor? Bizim şeyleri de vuruyor ha. Evet.
Well, that didn't happen. Another threat vanquished.
CRAGG öl lan. Öl. Öl. Güzel. Hemen alalım şunu. Hop. Bayağı iyiyiz. Geçen var mı? Yok. Değil mi? Yok yok. Aynen. Geçen yok.
That won't be enough.
Kafadan. Tam kafadan. İyi bak, bunda şarjör değiştirme kısmı yok. Güzelmiş bu be.
Abi çok iyi, çok iyi kurduk. Çok iyi savunuyoruz kalemizi. Şunları alacağım. Oo. Vallahi sağ tuşla çok iyi büyü yapıyormuş ya. Biz pompalı kullanıyoruz ama çok iyi eşyat.
A worthy foe.
Devler nereye gidiyorsunuz siz devler? Çok iyi. Lan. Lan.
Won't be the last.
Geçen var mı? Yok. 40'a 40. Tamam, çok iyi.
And down.
Eşyat. Oo, nereye gidiyor kanka? Hop, işte bu kadar. Başarım kazanıldı. Savaş lordu. Haydi. Güzel dans ediyorlar. Hop. Lav çukurları 347.263. Zafer mükemmel. 5 yıldız almışlar arkadaşlar. Bonus kafa çok iyi. Buz tılsımı. Yarık lordu açıldı. Buz tılsımları. Dev fırlatan tuzak. Buz. Duvar bıçakları. Abi bunlar hangisi güzel ha? Harmancı. Bilmiyorum. Kar topu. İten tuzak. Öğütücü. Bu bayağı iyi gibi duruyor ama. Kızgın ateş. Şövalye. Abi açabiliyor muyuz? Açtık. Acaba kullanabiliyor muyuz? Şövalyeyi açtığımız iyi oldu. Şövalye. Şövalye çıkartacağız ya. Çok iyi. Yükselt. Daha fazla bunu yükseltemiyoruz değil mi? Bu sırlı büyü hasarını yaptık arkadaşlar. Bekleme süresini daha fazla arttırır. 8 istiyor. Neyse bayağı iyiydi. Bu video biraz uzun sürdü. Ama olsun. Umarım izlerken eğlenirsiniz, seversiniz arkadaşlar. Ben oynarken çok keyif aldım. Siz de izlerken çok keyif alırsınız inşallah. Evet arkadaşlar, bir Orcs Must Die 3 sezonun yani videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.